Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Kötü müsünüz? Bugün Free Fire uzun zamandır tabii video atmıyordum da bugün atayım dedim. Zaten bir dakika ha. Zaten kanal kötü oluyor. Video atmazsanız düşüyor. Arkadaşlar ben kulüpten çıktım bu arada bir süreliğine ya da ne bileyim işte liderliği bir tane arkadaşıma devrettim, onu da söyleyeyim dedim. Bugün Evo XMX'i almaya çalışacağım. Elmasımı inşallah edecek. Bakın göstereyim size. Bir dakika. Oh, şunu alalım. Bunu da alalım. Ne varsa alacağız artık. Bunu alsak da zaten bir işe yaramaz. Şu ateşten alalım bari. Şu kostüm de almalıyım yani. Belki kullanırım kız karakter ama çok da kullanmıyorum kız karakter. Bu gelmiş. Belki ona da elmas yeterse. Bunu hiç açmadım. Hiç güzel kostüm, hiçbir şey yok. Şans otomatına bir girelim. Çok kazık gibi geliyor bana mesela. Telefon kasıyordu bir de. Ya ben bunu hiç yani beğendim mi derseniz alınır. Ama ben sadece şu kostümü istiyorum. Kostüm çok güzel. Neyse arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bu çıkmaz da bu çıkar. Şunun bir seviyesi bile güzel. Ama yükseltebilirim zaten. Burada şeyim var. Şeyim var da şu neyi onu anlamıyorum. Mavi olan. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ve açıyorum. Çıktı lan. Oha. Lan. <clears throat> Oğlum bu sevinç ne? Bir tane bundan açalım. Ya şöyle bir şans görmedim ben hayatta hiç. Evo XMX çıktı. Bana şans görmedim derken arkadaşlar şey hakkında dedim. Ne hakkında? Yoksa iyi şans çıktı ama yani çok elmas gitti ya. Şu Evo XMX'i öne çıkaracak bir kostüm. Çok ışıksız olsun. Bu da ne bileyim yani. Yani ayağımıza bir terlik. Şimdi geldik gelelim bunu yükseltmeye.
Yükseltebiliyor muyuz? Hayır. Ya 33'lük şeyle yükseltme şeyi alsaydım ya. Vallahi mallık ettik ya. Bir dakika. Vallahi mallık ettik ya. Elması boşu boşuna verdik bir şeye ya. Çok güzel ya. Kasıyor ha telefonda. Çok beğendim. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada durduralım. Aa, bir dakika. Bir de bu değil. Yoldaş vardı. Şu yeni geldi. İndirmemişim. Bunu bir yükseltelim ya. Görünüm alalım. Bunları da indirelim. Bu kaç megabayt? 1 megabayt azmış zaten. Bu mu güzel, bu mu? Bu daha güzel. Bunların hepsi iniyor zaten değil mi? Bedava zaten. Yükselt. Çok var. Direkt max oldu. Bu ne oğlum? Ne yapıyor? Bu böyle yapıyor. Bu böyle yapıyor. Şu hepsi daha iyi. Keleş çıkartıyor. Kuşanalım bari. Çok güzel. Neyse, videonun sonuna gelelim. Gameplay atmayacağım bugün. Şöyle durduralım videoyu. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı.